Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin gündemine dair detay ve gelişmeleri sizlerle paylaşacağım bu videoda. Bildiğiniz üzere Lunc Coin tarafında önemli mining taşlarından bir tanesi Lunc Luna'lar, U S T C'ler yakıma gidecek. Terra ve Terra Vakfı'nın elinde bulunan, Do Kwon'un cüzdanlarında bulunan U S T C ve Lunch'lar yakıma gidecek. Ee, öte yandan Luna'larsa topluluğa devredilecekti bildiğiniz üzere. Bu konuların hepsini bir ele alalım bu videoda ve Lunc fiyat bandı analizi yapalım. Dün de F E D Başkanı Jerome Powell'dan önemli açıklamalar gelmişti arkadaşlar. Onları da sizlere aktaracağım. Jerome Powell'dan gelen açıklamaları. Daha sonrasında genel bir yorum katarız ama öz-, e, Lunc Luna özelinde büyük bir video olacağını söyleyebilirim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize için oldukça önemli. iki saniyenizi ayırarak abone ve like işlemi yapabilirsiniz. Ufak da bir tanıtım yapacağım. E, Bunny Token bildiğiniz üzere ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Stage bir fiyatı yetmiş sent arkadaşlar. Yani bir tane Bunny Token yetmiş sent. Bizlerin de elinde yedi yüz elli adet Bunny Token mevcut. Aşağıda referans linkimiz mevcut. yüzde beş ödüllü referans linki ile daha fazla Bunny Token sahibi olmuş oluyorsunuz. Linkleri açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz Bunny Token'la ilgili. Bugün ya da yarın Bunny Token'la ilgili de özel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Tüm sorulara cevap bulacağız bu Bunny Token'la ilgili. Bildiğiniz üzere Bicity Coin'i de, e, zamanında trene, Bicity trenine girmiştik. E, uygun fiyatlardan aldık. dört borsada listelendi. beşinci borsa yaklaşık dört gün sonra geliyor, Gate nokta i o borsası. Bunny Token'da da inşallah bu şekilde devam edeceğini söyleyebiliriz. E, Bunny Token'a da erkenden girdik. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Hızlıca konularımıza geçelim. Öncelikle Lunc'un arzında güncelleşme yok. Şu anda Lunc arzında güncelleşme gelmedi. Terra Classic zincirinde arz güncelleşmesi Alnodes tarafından yapılıyor bildiğiniz üzere. Terra Station'da yapılan oylama ile bu yetki Alnodes doğrulayıcısına verildi. Lunc toplum, e, Lunc toplam arzı uzun süredir güncellenmiyor. Bildiğiniz üzere şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar bakın. Dolaşan ve total arzda altı trilyon yetmiş dokuz milyar, total dolaşanda ise beş trilyon kırk altı milyar adet, e, mevcut. Bunlar güncellenmiyor uzun bir zamandır. Bu Alnodes doğrulayıcısı tarafından yapılıyor ve Alnodes doğrulayıcısına biz de şöyle açalım Alnodes doğrulayıcısını. Biz de bugün Alnodes'e bunu hatırlatacağız. Aynı Terra Haber portalı gibi bunları güncelleştirmeleri lazım. Bu, e, total ve dolaşandaki arzlar çok önemli. Bunun güncelleşmemesinin altında da biz şu toplu yakımlar geldiğinde güncelleşecek mi diye düşünmüyor değiliz. Sonuç olarak Terra Vakfı'nın elinde, Terra'nın elinde, şirketin elinde, Do Kwon'un elinde ciddi adetler var ve bunlar yakıma giderse buralar güncelleşecektir illaki. Dolaşan ve total arz, ama şu anda herhangi bir oynama yok. Bu da oldukça can sıkıyor. Öte yandan stake miktarları bir trilyonu aştı. Bu stake'ler açılınca, kilitler açılınca, stake kilitleri bildiğiniz üzere, e, yirmi yirmi beş gibi bir yirmi yirmi beş gün gibi bir süreçte açılıyor. Bu stake'ler parça parça açıldığında arkadaşlar ben fiyata da yansıyacağını, stake miktarlarının azımsanmayacak derecede fiyata etki edeceğini düşünüyorum. Bakın stake'lerde bir trilyon adedi aştı. E, Lunc cephesi stake miktarları bir trilyon adedi aştı. Bu çok çok önemlidir. Öte yandan Lunc cephesinde fiyat analizi olarak şunu söyleyelim. Fiyat dip seviyelerde günlük bazda grafiğe çektiğimizde bu fiyatları en son arkadaşlar uzun bir yatay kanalda görmüştük şu anki fiyatları. Tabi o zamanlar elli ve şöyle geldiğimizde elli altmış altı altmış beş arasıydı ve yaklaşık olarak Ağustos'la başlayıp Kasım'a kadar süren bir yatay kanaldı. Yani burada açıkçası yatırımcı cidden kan ağlıyordu, Lunc yatırımcısı, ama burada toplayan arkadaşlar ne yaptılar daha sonrasında? Kasım'dan itibaren yüzde üç yüz bir kar aldı. Şimdi burada toplayan arkadaşlara biz dedik ki buralar dip seviyeler, toplanabilir seviyeler. Şimdi buradan adam dört sıfır elli, dört sıfır altmıştan bile alsa yüzde üç yüz karla ciddi bir kar marjı aldı. Şimdi aynı seviyeleri bir daha yaşıyoruz arkadaşlar. Günlük bazda, günlük grafikte aynı seviyeleri bir daha yaşıyoruz. Burada muhtemelen yine uzun bir yatay kanal olacak gibi duruyor. Fakat bunun uzunluğu ne kadardır? Yaklaşık bir buçuk iki ay. Zaten bakıldığında düştükten itibaren buraya şöyle söyleyeyim, önümüzdeki süreçte gelen gelişme, Ethereum E T F'leri, Bitcoin fiyat artışı gelirse burada e, çok uzun sürmez. Zaten yeterince burada durdu. Bakalım Haziran'dan bu yana girdiğimiz bu yatay havuzda Temmuz yaklaşık bir aydır biz buradayız. Hadi maksimum bir ay daha burada biraz daha kan ağlar, yatırımcıya satış yaptırır. Daha sonrasında yine gelen gelişmelerle birlikte burada yaklaşık yüzde üç yüz, yüzde iki yüz olmasa dahi yüzde iki yüz elli, yüzde üç yüz bir artış görebiliriz arkadaşlar. yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elli gibi bir artış görebiliriz. Bu da yine dipten toplayanlara ciddi bir kar e, avantajı sunuyor. Ya zaten kriptoda önemli olan şey şudur. Aldığınız fiyat. Aldığınız fiyat ne kadar uygunsa o kadar iyidir. Yani yukarılardan toplayanlar için de spot işlemi yaptıkları için satmadığı sürece zararda değil. Şimdi bizim topladığımız yok mu? Biz de topladık. dört sıfır yirmilerden topladık burada. Ee, daha sonrasında on yedilerden ciddi bir toplama yaptık ama en nihayetinde arkadaşlar düşen noktalarda bayağı bir zarar ettirdi bize. Fakat bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Yani burada sabretmek oldukça önemli. Şimdi Fibonacci'yi çizdiğimizde şöyle kattığımda ben görüyorum zaten, bakın burada bariz bir şekilde destek dip seviye elli, dört sıfır elli, de, direnç seviyesi burada üç sıfır on, üç sıfır on yedi gibi gidiyor. Bunu daha önce de belirtmiştik. üç sıfır on yedi kritik dirençtir. Şöyle çizelim hatta üç sıfır on yedi burada bakın. üç sıfır on dirençtir, kritik dirençtir ve burada bence buraya, bu noktaya gelirse öne açık olan noktaysa üç sıfır on yedinin kırılması arkadaşlar ki, e, üç sıfır on yedi kırıldığı takdirde önemli bir artış bekliyor bizleri. on yedi, üç sıfır on yedi seviyesinden A T H'ı bile güncelleyebilir bakın burada, e, Lunc cephesi. Tabii ki bu kriptoda gelen gelişmelere de biraz bağlı. Bitcoin'den, e, bağımsız bir şekilde yükseliş gelir mi? Terra'nın elindeki yakımlarla birlikte gelir. Fakat Bitcoin'e bağlı olarak yükseliş gelir mi diye sorarsanız Bitcoin Ethereum, e, tarafında gelen gelişmelerle de yine yükselişi tetikleyebilir. Açıkçası diğer altcoin'ler beni bu kadar heyecanlandırmıyor, onu söyleyeyim, Lunc cephesi kadar. Çünkü Lunc, e, ciddi karlar bırakabilen bir coin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, dip seviyeden topladığınızı varsayalım. Yine az önce söylediğim noktayı şöyle katayım. Yani buradan aldığınızda yüzde üç yüz karı kolay kolay bir coin'de alamazsınız ve bunu Varsayıyorum. Ee, siz geldiniz şurada mesela geldiniz on Kasım'da dokuz Kasım'da aldınız. Şimdi hype yaptığı nokta Aralık, yani yaklaşık bir ayda, sadece bir ayda arkadaşlar yüzde üç yüz bırakmış. Bunu daha önce ufak çaplı da yaptı. Bakın burada e, altı Mayıs'ta düştüğü yatay havuzda şurada altı Mayıs altı Haziran bir aylık şu yatay havuzda arkadaşlar bakın burada yaklaşık olarak dipten toplayanlar, buranın dibinden toplayanlar yani üç sıfır şey dört sıfır seksenden toplayanlar üç sıfır on birde yüzde kırk üç kar aldı. Yani şurada ufak çaplı da olsa güzel kar bıraktı. Yine bunun gibi size birçok sayarım. Yine burada bakın düştükten sonra yine düştü burada. Düşmedi mi? Düştü. Tekrardan burayı dip olarak ele alırsak burada da yaklaşık olarak yüzde yüz ellilik bir hemen hemen evet yüzde yüz yetmişlik bir kar bırakmış oluyor. Yani Lunc cephesi bunu yapmayı sever. Düşen noktalarda iyi satış yapar, iyi satış yaptırır, yatırımcıyı bıktırır ama en nihayetinde e, satışları yedikten sonra bir toparlama, bir yükseliş, bir pump bulunuşta biz görüyoruz. Bunu yani tarihte gördük, çok gördük. Yine ben bunun önümüzdeki süreçlerde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, uzun uzun anlattık, fiyat bandı yorumladık. Diğer videolarda şu Powell'ın açıklamalarına değineceğiz. Bakın bu Powell'ın açıklamaları önemli arkadaşlar. Powell'ın açıklamalarına değineceğiz. E, çünkü önümüzde Bitcoin ve Ethereum'la birlikte bir altcoin rallisi de bekliyorum. E, bugünün videolarında bunları da konuşacağız. Diğer videoları mutlaka takipte kalın. Önemli videolar gelecek. E, Bitcoin ve Ethereum cephesiyle ilgili ama Lunc cephesinde gelen detayları CoinCim YouTube kanalında ilk olarak bulacaksınız arkadaşlar. Mutlaka bunu da takibe alın. Bizim kanalımızı, bu kanalımızı takibe alın. Twitter'dan da takip edebilirsiniz bizleri. Öte yandan dediğim gibi Bunny Token trenine girmek isteyenler varsa aşağı linkleri bırakırım. yüzde beş referans linkimiz mevcut. E, incelemek isteyenler için Telegram, Twitter'larını da katarız aşağıya arkadaşlar Bunny Token'ın. E, Bicity cephesiyle ilgili de bir özel video gelecek. Hem Bunny hem Bicity cephesiyle ilgili. Bicity'de de beşinci borsa listelemesi geliyor. O da bizi oldukça heyecanlandırıyor. Oradan da uygun fiyata giriş yapmıştık. Bakalım bizleri önümüzdeki süreçte neler bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.